71. sorumuz aşağıda eş parsellere ayrılmış bir arazi gösterilmiştir diyor. 16 kök 2 ise şu demek ki 2 kök 2 yapacak. Bu 9 kök 6 ise kök 6 yapar. Buradan arkadaşlar 2 kök 2 ile kök 6'yı çarptığımızda alanını bulmuş olacağız bunun. 2 kök 12, bu da 4 çarpı 3 olduğundan 2 diye dışarı çıkıyor. 4 kök 3 metrekaredir bir tanesi. Kaç tane var peki? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14 tane 4 kök 3'ümüz ne yapar? 56 kök 3 metrekarelik bir alanımız var. Bu alana diyor ki buğday, mısır ve pamuk ekmek istemektedir diyor. Buğday için kök 48 yani 16 çarpı 3 olduğundan 4 kök 3. Bu 4 çarpı 3 olduğundan 2 kök 3, bu da kök 3. Her birinden en az 1 kilogram olacak. 1 kilogram olursa ne olur? Bir kere 3 kilogram kullanmış olacağız. Ve 2 kök 3, 4 kök 3 de 6 kök 3. 1 kök 3 de nedir? 7 kök 3. Buradan arkadaşlar 7 kök 3 metrekare gelecek. 7 kök 3 metrekareyi çıkardığımızda 49 kök 3 metrekarelik alan ekili olacak. Bunlara da baktığımızda hangisinden kullanalım? En az dediği için bundan kullanalım arkadaşlar. En fazla kaç tane kullanabiliriz? 12 tane, 12 kilogramlık kullanabiliriz. Neden? 12 ile 4'ü çarptım. 48 kök 3 metrekarelik alanı ekmiş oluruz. Geriye 1 kök 3 kalıyor. Yani kök 3 metrekare kalıyor. Bunu da ne yaparız? Kök 3 metrekare olan pamuk tohumuydu. 1 kilogram da onun için kullanmış oluruz. Toplamda 3 kilogram, 12 kilogram da 15 kilogram, 1 kilogram da 16 kilogram tohuma ihtiyaç vardır. Doğru yanıtımız D seçeneği.